Merhaba sevgili kova burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burç açılımlarına devam edeceğiz. Kova burçlarına bakacağız. Aşk hayatınızda, kariyer hayatınızda neler olabilir sevgili kovaların? Güneş, yükselen ve ay burcu kova olan herkes tabii ki, yani kova burcu etkileşimli olan herkes bu videoyu dinleyebilir. Bugün bu desteği seçtim sizin için. Konuşma kartlarım eklendi. Bir de genel açılımlarda da kullanacağım artık bunu. Yaparsam tabii ki. Şimdi bu burada dursun. En son bakacağız ona, konuşma kartlarına. Normal tarot destemizde bakalım aşk ve kariyer hayatınızda sizi neler bekliyor sevgili kovalar. Şöyle hemen açalım. Tılsım Kraliçesi, Kupa Kraliçesi, wow, araba kartı ve asılan adam. Şimdi uzaktaki bir yerden ya da imkansız gibi gördüğünüz bir yerden uzun zamandır bir haber beklediğinizi görüyorum. Yani bir bekleyiş içerisindesiniz burada. Ciddi bir bekleme süreci var burada. Bu böyle kalbiniz ağzınızda beklediğiniz bir şey ya da bu şu da olabilir. Hissediyor olabilirsiniz bir taraftan. Hani birinin sizi mesela aramasıyla ilgili, konuşmanızla, mesajlaşmanızla ilgili bir gündeminiz yoktur. Spesifik olarak şu gün şu tarihte konuşuruz dememişsinizdir o insanla. Ama içinizde bir yerde hissediyorsunuzdur. Görüşebiliriz, konuşabiliriz ya da bu kişi beni arar gibi. Zaten bir Merkür Retrosu dönemindeyiz. Hani ex partnerlerin ya da eski iş yerlerinizden bir geri çağrılma durumlarının olma olasılığının en yoğun olduğu dönem. Fakat şimdi burada ne görüyorum ben? Bu durumun askıya alındığı bir şekilde duruyor. Yani bu sürecin sizin ilerlemiyor, tıkanıyor. Şimdi kartlar diyor ki bu durum tıkanıyorsa, duygusal bir konuysa birazcık sizin fazla duygusallığınızdan dolayı olabilir. Yoğun bir şekilde o kişiye enerjinizi akıtmanızdan, kanalize etmenizden dolayı olmuyor olabilir. Biraz böyle gözünüzü o olayın üstünden çekmeniz gerekiyor gibi gördüm. Burada Murphy kanunları tabii ki devreye giriyor olabilir. Birazcık oradan sanki bir bakmıyor musunuz, düşünmüyor musunuz gibi yapabilirsiniz. Onun dışında düşündüğünüz kişinin sizi yoğun bir şekilde izlediğini görüyorum. Yani hayatınıza bu kalemun gibi bu insan adapte olmuş olabilir diyor kartlar. Bir şekilde mesela siz o gün günlük rutin bir işinizi yapıyorsunuz. Ama oradan o insan sanki oranın bir parçasıymış gibi, bu olaya dahilmiş gibi, sanki o günü sizinle beraber geçirmiş gibi sizin gününüzden haberdar olduğunu görüyorum. Bir şekilde sizinle ilgili bilgiler topluyor. İkinci bir olasılık da şu. Kariyerle ilgili ise de bu iş olduğunda sizin bir yere gitmeniz gerekebilir, düzeninizi değiştirmeniz gerekebilir, şehir değiştirmeniz gerekebilir, ülke değiştirmeniz gerekebilir. Sınav sonucuna göre bir yerden bir yere gidecek olabilirsiniz. Hani köklü sağlam bir şey olacağı için bundan dolayı bir bekleme döneminde olduğunuzu görüyorum. Yani burada iki olasılık var. Şimdi bu her iki olasılık içinde kolektifte tabii ki bir sürü arkadaşımız dinliyor bizi. O yüzden başka başka kişiler için uyumlanıyor olabilirsiniz. Hani iki senaryo çıkıyor burada. Şimdi şunu soralım biz kartlara. Bir kart bak kendine attı. Bunu alalım.
Kupa dörtlüsü. Nedir bu konu? Yani bu konu nasıl çözümlenecek? Şu asılan adam konumundan nasıl çıkacak? Kupa dörtlüsü. Tılsım onlusu. Ay sonu çok güzel. Tılsım onlusu geldi. Ya bu kariyerle ilgili ise çok güzel bir tamamlanma. Kılıç yedilisi. Kılıç kralı. Ya arkadaşlar size engel olmaya çalışan, hayatınızda zırt pırt böyle bir şeyleri durdurmaya çalışan o kadar çok insan var ki çevrenizde. Yani ya kıskanıyorsunuz, ya şu sizi izleyen kişi çok önemli birisi, bu da ondan kendini gizliyor büyük bir ihtimalle. Hani benim onu izlediğim ya da onunla iletişim kurmak istediğim başkaları tarafından algılanmasın. Algılanırsa o da yani sizden bahsediyor. Sizin başınızın derde girmesinden, sizin sıkıntıya düşmenizden korkuyor olabilir. Burada terazi, ikizler, kova burcundan bir erkeğin sizin işlerinizi baltalamaya çalıştığını görüyorum. Onun dışında dörtlü bir zamanda ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü bu tarihlerde bu konuların netleşeceğini görüyorum. Ya da maksimum 4 gün içerisinde dörtlü bir vadesi kalmış. Bu konu netleşiyor. Şimdi bu aşkla ilgili ise bu kişi birazcık sizin dışınızda seçenekleri olabilir. Onları da bir değerlendirmek isteyebilir gibi gördüm. Ya da sizin böyle bir gündeminiz olabilir. Yani bu kişi dışında başkaları olabilir hayatınızda ya da aklınızda. Onları değerlendirmek istiyor olabilirsiniz. Peki sonuç alalım birazcık daha burası için. Tılsım sekizlisi, İmparatoriçe, daha ne gelsin? Aşklar, ooo çok güzel geldi. İnanılmaz güzel geldi. Şimdi arkadaşlar burada başladığında çok sağlam köklü bir ilişki başlayacak diyor kartlar. Karşı taraf Boğa, Oğlak, Başak Burcu'ndan veya Terazi, İkizler, Kova Burcu'ndan olma olasılığı karşı tarafın çok çok yüksek. Onun dışında Terazi, İkizler, Kova etkisi Kova Burcu olduğunuz için sizden kaynaklı da olabilir. Kova etkisi. Büyük bir aşk yaşayacağınızı görüyorum. Vade olarak dörtlü vadeleri verdi bana. Burada dediğim gibi bu var. Kariyerle ilgili bilmeniz gereken de bu İmparatoriçe kartı kariyer için de geçerli. Tabii ki sadece sizin o dörtlü zamana kadar çok stres yapmamanız gerekiyor. Kule kartı ve evet kule kartımız geldi. Ya bu konu olduğunda kule kartı bu arada olumsuz bir anlamı yok. Hayatınızda büyük bir yankı uyandıracak, ses getirecek bir şey olacak diyor kartlar. Bundan dolayı kule kartı geldi. O yüzden dediğim gibi hiç endişelenmeyin, korkmayın. Bir şeyler güzel olacak diyor kartlar. Sadece siz şu anda birazcık endişeli olabilirsiniz. Biraz böyle bir kalbi ağzında bekleyen bir insan görüyorum. Kolektifte çoğu kişinin bir yerlerden bir haber beklediğini, biriyle iletişim kurmaya çalıştığını, kariyeriyle ilgili işte iş başvurusu yaptıysa, sınav sonucu bekliyorsa, başka bir şeyler varsa bunlarla ilgili endişeli olduğunu görüyorum. Ama bunların sonucunda köklü değişiklikler yaşayacağınızı görüyorum sevgili kovalar. Güzel de gördüm. Kanala abone olan, etkileşim bırakan herkes için umarım en kısa sürede çıkar. Aşağıdan abone olabilirsiniz. Evet. Konuşma kartlarımıza geçelim bakalım. Konuşma kartlarımız sizin için ne söyleyecek? Kova burçları için.
Şöyle yapacağım ya da buradan seçelim. Şöyle 4 tane seçeceğim ben. Siz tabii bir taraftan odaklanın. Şunu almayacağım. Bunu alalım. Evet. Şöyle birazcık daha odaklanabilirsiniz. Bakın bakalım hangisi sizi daha çok çekiyor, hangisindeki anlamı daha sizin için anlamlı olabilir şu anki aşk hayatınızla ilgili bir bakın bakalım. Evet, odaklandıysanız buradan başlayalım. Uykusuz geceler geçiriyorum. Çok mutsuzum dedi. Aklınızdaki kişi de büyük bir ihtimalle enerjimiz tarotta da uyumlandı. Çok fazla düşünüyor bu süreci ve gerçekten bundan dolayı düşünceli bir dönemde olabilir. Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum dedi. Aşklar kartımız gelmişti zaten. Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum dedi. Yani burada hayatınızda bu insan bir şekilde bir köşesinde olun istiyor hayatınızın ve sizi kaybetmekten korkan birisi var. Hani az önce dedim ya, sizi izliyor bu insan, hayatınızda bir şekilde bu kelemun gibi entegre olmuş ama siz farkında değilsiniz dedim ya. Bir şekilde gözü üstünüzde. O yüzden bu insanın hayatında sevgili olarak adlandırılmış bir ilişki olarak olmanıza da gerek yok. Bir şekilde bu insan sizi kaybetmek istemiyor. Sizden haberdar olmak istiyor. Keşke sana söylediğim kötü şeyleri geri alabilseydim diyor. Daha önceden aranızda yaşanmış bir tartışma, kötü bir olay varsa bununla ilgili bir pişmanlık enerjisi içinde diyebilirim.